Arkadaşlar Paris'ten herkese selamlar. Sözde burada 4 kadın beni alacaktı ama ekildim galiba, onları arıyorum şu an. <laughs>
Zeyno bugün Paris'te.
Yemin ederim ekildim sandım.
Seni BMW'li almaya geldim.
Aa, çok severim bu şarkıyı.
Senin için açtım. Oraya kadar.
Oh, aa. <laughs> Keşke ben de bilseydim.
Ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar sabah 9.30 çıktık yola. İlk programımız bir kahvaltı. Sonra Louvre Müzesi değil mi? Evet. Louvre'dan sonra Café de Flore, kısa bir mola. Sonra piramide çıkacağız. En sonunda da ne yapacaktık en son?
Maria, başka planımız ne bugün?
Versailles. Versailles Sarayı'na gideceğiz.
Kuleyi.
Program böyle. Kuleyi söyledim. Programımız böyle arkadaşlar.
Yukarıda gidiyoruz.
Heyecanlı bir gün, güzel bir gün olacak. Dün biraz böyle yol yorgunluğuydu falan fistan, çok tadını çıkaramadık ama bugün bomba gibi bir gün geliyor. Bu kız bütün şarkıyı biliyor.
Onu videoya al.
Ya İmane.
Me İncila. İncila.
İncila. Bu da
Derya.
bomba gibi bir ekip. Çok sağlamız arkadaşlar. Böyle şey beynelmilel bir grup. Uluslararası her dil konuşuluyor. Kürtçe, Türkçe, Fransızca, Arapça, Almanca, neler neler, İngilizce, neler neler.
Almanca. İngilizce.
Derya sipariş verirken diyor ki böyle doyayım diyor, hamur olsun istiyorum diyor.
Bien souvent.
Hamur hamur yesin. Ben şunu sordum, klasik bu kahvaltı. Şimdi bana menüden bir şeyler söylüyorlar. Ben direkt diyorum ki tuzlu mu yok tatlı mı diye sordum. Çünkü Fransızlar kahvaltıda tabii ki tatlı şeyler çok yiyorlar. Kruvasandır, fondülerdir, bir şeylerdir. Benim kahvaltım enteresan. Avokado da var, yumurta var ama tatlı şeyler de var. Bakacağız, göreceğiz. Derya, hamurumsu bir şeyler buldun mu kendine?
Doymak istiyorum sadece. <laughs>
Dostlar, Versailles Sarayı'na doğru gidiyoruz. Aşırı güzel bir sokak mı diyeyim, cadde mi diyeyim, <laughs> banliyö dermişim. <laughs> Banliyö değil değil mi? Burası. <laughs> Tamam. İçeri girerken birkaç dil seçeneği vardı sadece. Biz Almanca seçtik. Versailles Sarayı'nın tarihçesini anlatacaklar buradan. Ay, aynalı salonu size çekmeyi unuttum. Burası aynalı salon. Herkesin öyle tabir ettiği. Çünkü boydan boya aynalarla dolu. Bayağı şey artık eskimiş, kirlenmiş. Hatta kirlenen, eskiyen tek şey burada bu Versailles Sarayı'nda aynalar diyebiliriz.
Daha önce çok saraydır, kilisedir, işte büyük cami, antik kent falan çok gezdim, gördüm. Hepsinin karşısında mest oluyordum, beğeniyordum. Ama şimdiye kadar gördüğüm bütün yapıları unutuyorum. Çünkü bu kadar büyük, bu kadar gösterişli başka bir yer görmemiştim. Hayvani bir iştahla eser toplamışlar. Geziyorsun, geziyorsun bitmiyor. Okuyorsun, okuyorsun bitmiyor. Ne eserler var yani. Versailles Sarayı gerçekten görülmeye değer bir yer dostlar. Umarım sizin de bir gün imkanınız olur ve gelir görürsünüz. Bir gün gerçekten kanalım büyürse, büyük bir YouTube kanalına sahip olursam sadece Versailles Sarayı'nı çekmek için bile bir gün verilebilir. Çok ciddiyim. Çünkü bitmiyor ve çok güzel. Böyle sindire sindire gezmek, anlatmak isterdim. Montmartre'ye geldik dostlar. O dönemin sanatçılarının yaşadığı, takıldığı, sanatını icra ettiği bir yer. Aşırı meşhur olmuş artık zaten. Böyle görüyorsunuz kalabalığı. Her zamanki gibi takıcıya, tuzağa düştük. Takılarımızı aldık. Kızlar hala seçiyorlar. Burada Salvador Dali, Picasso, değil mi? Salvador Dali, Picasso, Sartre, belki Simone de Beauvoir emin olmamakla beraber onlar buralarda yaşamışlar. Neden meşhur olduğunu birazdan size anlatacağım. Böyle işte turist akınına uğrayan Montmartre'deyiz. Asla telaffuz edemedim. Belki 10 kere falan tekrar ettim sırf burada doğrusunu söyleyeyim diye ama olmuyor. Montmartre. Bu kadar. Hah, orada yazıyor işte Montmartre. Martre. La Bohème. Dur önce bir kendim gireceğim sonra sana geleceğim.
Problem yok.
<laughs> Dostlar benden YouTuber falan olmaz. Bakın çok güzel bir restoranta gittik. Kafede Flor'a gittik falan fistan ama telefonumun şarjı olmadığı için, doğru düzgün bir selfie <laughs> çubuğum olmadığı için hiçbir şey çekemedim. Telefonu şarja verdim ve asıl önemli olan tabii ki restoranda Deryacığımın doğum gününü kutladık. Bugün 25. yaşına girdi. Derya,
Yabancı bir restoranda Ahmet Kaya çaldılar benim için. Arkasından Selahattin Demirtaş'ın şarkısı çaldı. Bu yüzden çok mutluyuz. <laughs>
Evet, Derya'nın en sevdiği şarkıları çaldırdık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi bir de Kız Kulesi, Kız Kulesi ne ya?
Orayı kırparız, altta açıklama yaparız.
Eyfel. Orayı kırpacağız aynen.
Problem yok.
Şimdi Eyfel Kulesi'ne gideceğiz. Bir de akşamını görelim dedik.
Tırmanacağız.
Size göstereceğim. Çünkü artık telefonun şarjı var.
Çok fazla Türkçe konuşanla karşılaşıyorum. Şimdi tekrar duydum. Eyfel'in olduğu yeri de size göstermek istedim. Çünkü çok güzel bir park. Çok kalabalık, cıvıl cıvıl. İnsanlar piknik yapıyor. Tabii bu saatte yapmıyorlar ama. Derya'cığım, Eyfel'e çıkmak kaç paraymış biliyor musun?
5 eurocuk.
Ha, 5 euro. Tamam, iyi bir şey değil.
Eurocuk. Çok değil.
Evet. Çarpmıyoruz TL ile. TL ile çarpmıyorsun değil mi? Sen o hastalığı yendin mi?
TL ile çarpacaksak biz bugün buna bayağı bir servet döktük.
Şeyde Montparnasse mıydı? Neydi? Orada arkadaşlar yine takı tuzağına düştük. Şu bileklikleri aldık biliyorsunuz. Ne?
Abla atlıyoruz buradan.
Ben atlayamam.
Bir dakika, nasıl atlayacağız? Maria, nasıl atlayacağız?
Aa, şurası gel ya. Ne atlaması ya? Hiç sevmem böyle şeyler.
Kanunları çiğnemeyelim, evet.
<laughs> Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Aa, az önce sizden bahsettim. Az önce sizden bahsettim. Kızlar Türkçe konuşuyordu.
Vlog mu çekiyorsunuz?
Evet, aynen.
Evet. Biz de çekiyoruz.
Aa, süper. Var mı kanal falan?
Paylaşıyor musunuz?
Ben paylaşıyorum.
O zaman adınızı öğrenelim. Zeyno yolda.
Hemen.
Aa, ama benim kanalım çok...
Zeyno nokta yolda.
Ama önce Instagram'dan ekleşelim arkadaşlar.
Tamam. Hemen.
Zeyno nokta yolda.
Yolda. Ben de Nancy Saranga.
Ekleşeceğiz.
Tamam.
Zeyno.
Neydi? Benim yok, böyle değil mi?
Benim kanalım var.
Şu an internet burada çekmiyor, sonra takip.
Evet, aynen böyle.
Tamam, sonra. Hepiniz edin.
Kızlar hepiniz ekliyorsunuz, ben de sizi ekliyorum.
Tamam. Arkadaşlarınıza da ektiriyorsunuz.
Anlaştık.
Tamamdır. İyi tatiller, başarılar.
Selamlar. İyi tatiller. Hiçbir zaman Eyfel Kulesi'ne karşı böyle bir heves, bir şeyim yoktu ama hakikaten de güzel görünüyor ya, baksanıza. Şu açıdan çok çirkinim ama olsun. Şimdi yukarıya çıkalım. Eyfel Kulesi'nin üstünden bildiriyorum. Üstünden derken yarısına kadar geldim. Çünkü yarısından sonrasını kapatmışlar. Çıkılmıyormuş. Güncel fiyat bilgisini de buradan <laughs> vermiş olayım. Çok önemli. 25 yaşın altındaysanız merdivenlerle çıkmak 5 euro, asansörle çıkmak 17 euroymuş. Biz merdivenlerle çıkmayı tercih ettik ve ben 25 yaşının altında olduğumu iddia ettim. 5 euroluk biletle merdivenlerden çıktım. Çok kalabalık. Manzara da böyle. Eyfel'i de gece görmedim demem artık. Muazzam değil mi dostlar ya? Yani Eyfel'in yarısına kadar çıktığınızda Paris'in görünümü bu şekilde. Benim telefon hafızası sürekli uyarı veriyor. O yüzden otele gidince boşaltmak zorundayım ki kalan günleri de çekebileyim. O yüzden Paris vlogunu iki parça halinde yayınlamaya karar <laughs> verdim. Şimdi bugün şu an Eyfel'den aşağı iniyoruz. Burada kapatacağım. Ondan sonra gençler gülüyorlar, bilmiyorum ya Türkçe biliyorlar ya da böyle anladılar bir şey YouTube için çektiğimi. Yarını da ayrı bir vlog olarak çekerim artık dostlar.
Aşağıda farklı bir action'a katılmazsak, farklı bir şey yaşamazsak şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz. Arkadaşlar tam saat 12'de 5 dakika boyunca Eyfel böyle ışıkları yanıyor. Mükemmel. Acayip görkemli bir görüntü.